İbrahim, Bizi Bırakma! Harun TOKAK. Onun adını ilkin Fethullah Gülen Hocaefendi'den duymuştum. Hocafendi, Ege camilerinin kürsülerinde dünyanın büyük sarsıntılar geçirdiği yirminci yüzyılda İslam'ın ızdırabını çeken Bediüzzaman, Muhammed İkbal, Mehmed Akif, Hasan el Benna, Necip Fazıl, Süleyman Hilmi Tunahan gibi bir elin parmaklarını geçmeyen büyük aksiyon adamlarını anlatıyordu. Bu kahramanların arasında baş döndürücü aksiyonuyla Abdürreşid İbrahim'in ayrı bir yeri vardı. Dava insanı bir Abdürreşid İbrahim gibi olmalı diyordu Hocafendi. Evine veda edip çekip gitmeli ve bir daha da dönmemeli. Eğer bugün Asya'da irşad adına üç bin tane, dört bin tane insan gidip oralarda ölür, geriye gelmezse Asya'da kırk milyon insan dirilir. Abdürreşid İbrahim haritaları katlayan değil, onlara yeni çizgiler ekleyen adamdı. Bir sabah cami avlusunda bir vaiz, ertesi gün Pasifik kıyısında bir elçi, kimi zaman bir gazete sütununda kelimelerle, kimi zaman bir meclis kürsüsünde fikirlerle savaşan bir aksiyon adamı. Yolculuk, onun için bir mesafe değil, bir dava, her yeni durak yürüyüşüne eklenen yeni bir yankıdır. İlk tahsilini köyü Tara'daki medresede yapıyor. Küçük yaşta anne ve babasını kaybediyor. Kazan'da Kışkar Medresesi'nde okurken pasaportunun süresi doluyor, hapse atılıyor ve onun hayatındaki dönüm noktalarından biri oluyor. Hapishanede Rus hükümeti tarafından tutuklanmış çok sayıda Müslüman Türk'le tanışıyor. Hapisten çıktıktan sonra bir Tatar zengininin hizmetkarlığını üstlenerek kutsal topraklara gidiyor. Peygamberin komşuluğunda beş yıl tahsil yapıyor. Medine'den dönünce hocası, "İbrahim bana ne getirdin?" diyor. "Efendim size Cezayir, Malezya, Endonezya Müslümanlarının selamlarını getirdim." "İşte evladım, ben de senden bunu bekliyordum. Dünya Müslümanları uyuyor, onları uyandırmanı istiyorum." Medine'de tahsil gördüğü için köylüler ona büyük itibar gösteriyor. Onu köye bağlamak için evlendiriyorlar. İhtişamlı bir törenle medreseye müderris yapıyorlar. Abdürreşid İbrahim köyündeki bazı istidatlı talebeleri tahsil için Medine'ye götürüyor. Bu Rusya Müslümanları için bir ilktir. Köyüne dönünce bu defada yanına aldığı on talebeyle İstanbul'a geliyor. Onları da Darüşşafakatül İslamiye'ye yerleştiriyor.
Diğer bölgeler bunu duyunca bizim çocuklarımızı da gönder diyorlar. İstanbul'a bir öğrenci akını başlıyor. Bir süre Orenburg Şer'i Mahkemesi'nin başkanlığını yapıyor. İstanbul'da çıkan Ümran gazetesinde Rusya Müslümanlarının İstikbali adıyla seri makaleler yayımlıyor. Livaül Hamd ve Çolpan Yıldızı risalelerini bastırıyor, bunları Rusya Müslümanlarına dağıtıyor. Petersburg'a gidip İçişleri ve Maarif Bakanlarıyla, Avrupa'ya giderek değişik mahfillerle görüşerek Rusya Müslümanlarının sorunlarını dile getiriyor. Filistin, Hicaz, Mısır, İtalya, Avusturya, Fransa, Bulgaristan, Yugoslavya, Batı Rusya'yı geziyor. Kafkasya, Maveraünnehir, Batı Türkistan, Doğu Türkistan, Sibirya bölgelerini dolaşıyor. Toplantılar yapıyor, sohbetler ediyor. Kızlarının "Baba ne zaman döneceksin" sözü bir kor gibi yüreğini yaksa da bir Sibirya akşamında başlayan gemi yolculuğu onu Japonya'nın aydınlık limanlarına taşıyor. Koca ülkede yapayalnızdır, Japoncası da yoktur. Çaresizlikten pek çok vakitleri dağlarda geçiriyor. Fuji Dağı'nın eteklerinde bir mecnun gibi dolaşıyor, bir başına ezan okuyor, namaz kılıyor, dualar ediyor. Tıpkı yüreği gibi yanıp duran yanar dağları uzaktan seyrediyor. Bir gün bir Fransız gemisinden duyduğu ezan sesiyle kendinden geçiyor. Bütün Japonya bu sesi duymalı diyor. Nikola adında bir misyonerin kırk beş yıl önce Japonya'ya gelerek üç yüz binden fazla insanı Hristiyan yapması da gayret atını kamçılıyor. Fakat Nikola'nın arkasında koca bir devlet vardır. Onunsa yola çıkarken eşten dosttan borç bulduğu yirmi bin rublenin dört binini de tam ayrılacağı sırada baba dört bin ruble lazım diyen kızına vermiş, kalanıyla da Japonya'ya zor gelmiştir. Yokluklar ve yalnızlıklar bu müthiş insanı yıldırmıyor. Yaradan'a sığınıyor, dualara sarılıyor ve bir gün yüreğine umut olacak bir cevap geliyor dualarına. Ohara isminde bir Japon diplomat Müslüman oluyor. Fuji dağlarının eteklerinde bir çiçek açıyor. Senin adın Ebu Bekir olsun diyor. Onu başkaları takip ediyor. Tokyo gecelerinin bağrından sabaha giden bir aydınlık akmaya başlıyor. Japonya'nın şehirleri arasında mekik dokuyor. İmparator ailesiyle irtibat kuruyor. İstanbul'a giden Japon prensiyle Sultan Abdülhamid'e mektup yazıyor. İngilizce veya Japonca bilen on kişi göndermeniz halinde bütün bir Japonya baştan aşağı Müslüman olabilir diyor. Koca Sultan, ben onun istediği evsafta insan bulsam Anadolu'ya gönderirim diyor. İş başa düştü diyerek Japonca ve Fransızca öğreniyor. Ne acıdır ki Rusya'nın baskısı sonucu Japonya'dan ayrılmak zorunda kalıyor. Geçtiği istasyonlara akın eden insanlar gözyaşları içinde bağırıyorlar. İbrahim, bizi bırakma! Her geçtiği istasyonda bedeninden bir parça kopuyor sanki. Kalbi parça parça oluyor.
Kaç faniye nasip olmuştur böyle bir saadet? Koca ülke bizi bırakma diye arkasından sesleniyor. Bırakın koca ülkeyi, bir şehir, bir mahalle, bir sokak, bir site, hatta bir kapı komşusu bile gittiğinden haberi olmayan insanlara düşündükçe Abdürreşid İbrahim gözümde devleşiyor. O günlerde Osmanlı baba ocağı gibidir. Lakin alemi İslam'ın üzerine çöken ümitsizlik kabusu İstanbul'u da esir almıştır. Sovyet hükümetinin baskıları sonucu İstanbul hükümeti Abdürreşid İbrahim'i Ruslara teslim ediyor. Odessa'ya götürüp hapsediliyor. Rusya Türklerinin büyük baskısı sonucu serbest bırakılıyor. Petersburg'a yerleşiyor. Ülfet adında bir dergi çıkarıyor. Dergi bütün Rusya'da büyük bir ilgiye mazhar oluyor. Çarlık dergiyi kapatıyor, yollar yine onu çağırıyor. Batı ve Doğu Türkistan'ı kapsayan bu gezi tam bir yıl sürüyor. Yine bir sonbahar sabahı Sibirya üzerinden Moğolistan Mançurya'ya, Japonya'ya ve Kore'ye gidiyor. Çin'e uğruyor. Oradaki Müslümanların halini görünce çok üzülüyor. Ah biçare İslamiyet, neler gelmiş başına. Milyonlarca Müslüman ne halde, bunları gören rahat uyur mu diyor. Singapur'da büyük bir coşkuyla karşılanıyor, vaazlar veriyor, toplantılar yapıyor. Hindistan'a gitmek istiyorsa da parası bitiyor. Durumu fark eden Müslümanlar biletini alarak onu trenle Hindistan'a uğurluyor. İngilizler rahatsız oluyor, peşine casuslar salıyorlar, nezarete atıyorlar. Bombay'dan gemiyle Hicaz'a hareket ediyor. Hac dönüşü İstanbul'da Sultanahmet civarında bir eve yerleşiyor. Başta Bediüzzaman, Mehmed Akif ve Eşref Edip olmak üzere İstanbul alim ve aydınlarıyla arasında derin bir dostluk oluşuyor. Akif'e bir gün, ah Akif diyor, bütün Asya'yı, Afrika'yı gezdim, senin gibi bir şair görmedim. Sen bütün Asya'yı, Afrika'yı dolaşmalısın. Buzlu steplerde, kızgın çöllerde yaşayan Müslüman halkların ahvalini yakından görmelisin. Senin şiirlerin ilkbaharın feyzi gibi donmuş ruhlara yeniden hayat verir. İstanbul'da konferanslara katılıyor. Bazen beş bin kişiyi bulan bu konferanslarda gezdiği yerlerdeki izlenimlerini anlatıyor. Halk büyük bir heyecanla dinliyor. Lakin koca devleti aliye başını yastıktan kaldıramayan hasta bir adam gibidir. Mehmed Akif, Süleymaniye kürsüsünde bu müthiş insanı anlatıyor. Eşref Edip onun hatıralarını yayımlıyor. Hatırat kapışılıyor. İtalyanlar Libya'ya saldırınca Ömer Muhtar'ın yanına koşuyor. Ruslar doğudan saldırınca Sarıkamış'a Mehmetçiklerin yardımına koşuyor. Bir ara Almanya'ya giderek Müslüman esirler arasında dolaşıyor, onları Osmanlı'nın yanında olmaya ikna ediyor.
Avrupa'da katıldığı toplantılarda mazlum Rusya Müslümanlarının sesi soluğu oluyor. Stockholm'de kurulmuş olan Yabancı Milletler Cemiyeti'nde Rusya'daki Müslümanların temsilciliğini yapıyor. Bir İstanbul ziyaretinde Üstad Bediüzzaman'a İsveç, Norveç, Finlandiya ile ilgili izlenimlerini anlatıyor. Bediüzzaman, tarihçe hayatında onun hissiyatına yer veriyor. İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyeti gibi Ruh-i Zemin'in geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar. Birinci Cihan Harbi sona erince İstanbul'dan ayrılarak köyü Tara'ya dönüyor. Biri erkek, diğeri kız olmak üzere iki mektep açıyor. Bolşevikler mektepleri kapatıyor. Durdurak bilmeyen bu küheylan yanına oğlu Ahmet Müfid'i de alarak Uygur diyarına doğru yola çıkıyor. Uygur şehirlerini baştan başa dolaşıyor. Sohbetler, vaazlar veriyor. Anadolu'nun Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması her yerde olduğu gibi Türkistan'da da çok büyük bir sevinçle karşılanıyor. İnsanlar camilere koşuyor, şükür secdesine kapanıyor, birbirlerine sarılarak ağlıyor. Bolşevik idarenin şovenizme dönüşmesi üzerine Rusya'dan ayrılmak zorunda kalıyor. Konya'nın Cihanbeyli ilçesinin Bögrüdelik köyüne yerleşiyor. Burada çiftçilik yapmaya başlıyor. Ne acıdır ki genç cumhuriyeti yönetenler de onu rahat bırakmıyor. Polis adım adım takip ediyor. Zaten aklı fikri İslami hizmetlerin ilk tohumlarını attığı Japonya'dadır. İbrahim bizi bırakma sesleriyle bölünmektedir uykuları. bin dokuz yüz otuz üç Ağustos'unda ailesiyle Japonya'ya doğru yola çıkıyor. Orada büyük bir coşkuyla karşılanıyor. Yarım kalan hayali olan Tokyo Camii büyük bir törenle açılıyor. İlk vaazı ve ilk hutbeyi o veriyor. Uzun yıllar o camide fahri görev yapıyor. doksan yıla yakın dopdolu bir hayat onunkisi. Yüreğindeki yangınlar onu kıtadan kıtaya koşturuyor ve onu bir yanardağ haline getiriyor. Nihayet yorgun bedeni daha fazla dayanamıyor. bin dokuz yüz kırk dört Ağustos'unda yaz sessiz ve sakin veda ederken o da bu dünyaya veda ediyor. Bir Japonya seyahatimde kabrine uğradığımda mezar taşında Sibirya Türklerinden Abdürreşit İbrahim yazıyordu. Çantasına yalnızca birkaç eşya değil, bir milletin uyanış özlemini, bir ümmetin diriliş rüyasını sığdıran bu müthiş adam sessiz ve sakin yatıyordu. Tarih böyledir işte, sana sorar, sahi kimsin, kim olacaksın? Hayalin ne? Hangi toprağı öpecek başın? Yoluna başını koyabileceğin bir hayalin peşinden yürüyor musun?